Arkadaşlar sizleri dışarı alalım.
Biriniz bana bir cevap versin. Nasıl oldu bu iş? Kim yaptı?
Senin ne işin var burada Ateş?
Fikret abi adli tıptan çıkarıp buranın morguna getirdim. Başhekimin odasındayken sizin geleceğinizi söylediler. Bir cevap verin. Ne oldu?
Muzi şerefsizini ele geçirdik. Sıkanı göremedik abi.
Arkadaşlar, her iki yaralımızın da durumu ciddi. Şu an ameliyata alındılar. Hepimiz için çok zor ve uzun bir gece olacak. Sizden ricamız, biz yakınlarınızı hayata döndürmeye çalışırken sakin kalmanız ve hastane personeline yardımcı olmanız. Şimdi sizi dışarı alabilir miyiz?
Doktor bey, hastalarımızın hayati riski olduğu kadar güvenlik riski de hala devam ediyor. Eğer müsaade ederseniz birkaçımız burada kalsın. Bizim içimiz rahat eder.
Çok kalabalık olmasın yeter. Biz her türlü gelişmeyi sizinle paylaşacağız zaten. Ama sizi dışarı alalım, olur mu?
Teşekkür ederiz.
Zafer, Faruk. Siz şu kapının önünde bekleyin.
Tamam aga. Tamam, konuşurum ben.
Nerede onlar?
Kime diyorsun İlyas?
Lan sen kimsin ki plan yapıyorsun? Ha?
Sen kimsin kim?
Hoca ne yapıyorsun?
Soruma cevap ver.
Lan sen kimsin? Ha? Sen kimsin ki boyundan büyük işlere kalkışıp bu kadar adamı sen peşinden sürüklüyorsun? Ha?
İçeride yatan adamın oğluyum amca.
İçeride yatan adam senin yüzünden orada yatıyor. Geri zekalı!
Amca, onun yüzünden değil. Benim yüzümden.